Ne geliyorsun buraya? Ne güzel işte. Alıştırdın adamları. Siyah paçalı olana kadar.
Ulan yanında bile geçmiyor.
Ben 150 vereyim sen paçalı sana vereyim. Biliyorum paçalı.
Gel Hakan gel. Tamam. Vallahi de billahi de sana toptan fiyatı veriyorum. İster he de ister yok de. 170 lira olur sana.
Yapaya ne istiyorsun ya?
180 abi. Abi bir ay sonra getir pazara otur ayak ayağa at 300 liraya sat. Kılavuza attım 300 lirası.
Kaç tane lazım sana?
Asaf yola çıkma bak ha.
Çek abi.
Ne diyorsun tavuklara abi?
Malına göre fiyat.
Kesimliklere ne diyorsun şunlara?
Onlar 350.
350. Onların yumurtaları bunlar mı oluyor?
Yok. Bunların yumurtaları şunlar. Şu beyazlar doğurdu onları. Daha bunlar doğurmadı.
50 TL.
Dört yol tavuk pazarı. Ne dedin dayı?
Ben lazımsa vereyim sana. Ben ilgimi görmem.
Hangisi?
Hangisini diyorsan bak orada bunlar var 5 tane.
Kaçtan vereceksin onu?
50 350 diyorum sana 325'ten sayarım. Bak şu daha hepsinden var.
Şu mu?
Bak. Gerçi hepsi bir aşağı yukarı. Yani yarım kilo 250 gram ancak bir fark eder.
Tamam. Bir dolaşayım, daha yeni geldim pazara.
Tamam.